Selamünaleyküm kıymetli izleyenlerimiz ve sevgili takipçilerimiz. Yanan çanlarınızın revizyon ve tamir işlemleri tarafımızdan tarafınıza itinalı bir şekilde yapılmaktadır. Ürün teslimatı yaptığımız müşterilerimizin araçlarına montaja geçmeden önce bizimle iletişime geçerek detaylı bilgiye sahip olmalarını önemli rica ederim. Yanlış montaj sonucu çanların içerisine biriken sudan, sudan dolayı ürünlerimiz yanmaktadır. Çok tozlu ve kirli olan, yani çamurluk davlumbazları içlerin, içerisine montajını uygun görmediğimiz için genelde tercihimiz önünde bulunan on üçlük vidanın araç içerisinde ön tarafa bakmasını daha makul olacağını düşünüyoruz. Daha uzun ömürlü kullanılabilmesi için ürünlerimizi düzgün montaj yaparsanız daha sağlıklı ve sıhhatli kullanabilirsiniz. Ürünlerinizi diğer korna gruplarıyla beraber ya da tek bağımsız kullanabilirsiniz. Kesik kesik çalmanızı önemli rica ederim. Sağlıklı, huzurlu günler dilerim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Merhaba arkadaşlar. Yanan çanımızın revizyon işlemleri bitti. Ufak bir ses stabilini sizlerle paylaşmak istiyorum canlar.
İndir. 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 Tamam.
Sakin ol Vatikan.